Hepinize arkadaşlar, bugünkü videomuz Brawl Stars, Brawl Stars, pardon. Brawl Stars deneme sürümü diyelim, öyle bir şey işte. De devam ediyoruz kaldığımız yerden sattı Brawl Stars diye. Değil de hileli Brawl Stars kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda hiç bu, iş, bir, bu arada inşallah sesim geliyordur. Bir de inşallah geç giriş yapmışımdır, yapmamışımdır videoya. Bugün videomuzda Komuray Raf'la oynayacağız. Live Komuray Raf.
Hangisi?
Bilmiyor musun lan Komuray Raf'ı?
Rafı biliyorum da online
Arkadaşlar Komuray Raf'ı bilmiyor. Hangi köpek? Ya ben yine mi ya? Hadi arkadaşlar. Ekran dönmeli mönmeli.
aldım.
Ay bayrak doğru lan. Ben yanlış. <laughs> Ay bayrak. Ay bayrak. Lan ne yapıyor saçma? Lan lan hadi. Hadi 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 dal dal dal. Ne oluyor? Ben sizin bir ağzınıza. Benim, benim kim olduğumu biliyorsunuz mu lan? Ben kimim biliyor musun lan?
Yok.
Ben malım. Lan oramı kaybettik. Bak eksik seksen beş kupa falan yedik ya. Baya bir kupa kaybettik. Oh! Oh! Eksi seksen beş yedik ya arkadaşlar. Kupa bir, benim kupanın hiçbir önemi yok. Hileli. Önemli olan hiçbir şey yok zaten. Her şeyimiz sınırsız. Sınırsız elmas, sınırsız pınırsız, çıtır mıtır, patates, biber, dolma, <laughs> patlıcan. Oha kazanıyoruz lan. Neyse başarı kaybettik bile. Ekran. Adamlar elli bin kupalardalar ve benim bunları alt etmem imkansız. Adam flash hızında lan. Adam bizim ebemizin nikahına kaybediyoruz ya, adamlar ebemizi sikmişler. Pardon. Tükürmüşler. Bayağı.
Ay bayağı direkten rifle'mış lan. Boş verin ben. Hadi bize bir challenge. Kimle kasmaya çalışacağım? Bull'la. Bull'la kasmaya çalışıyorum. Bana challenge. Challenge. Ya da bu Bull değil ya. Bull olmuyor. G. A Grom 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 Grom. Mortis. Hadi Mortis'le girelim maça da. Güzelce bir kostümüne. Mortis'e girelim. Ben bir iki üç haftaya Mortis'i alırım. üç üç dört haftaya Mortis ben rahat alırım. O iki Mortis çok iyiyiz bu arada. Çok iyiyiz şimdilik. O karakterlerimiz çok iyi de güzel oynayabiliyor muyuz? O tartışılır işte. Oh. Mortis. Mortis çok cool bu arada. Mortis çok seviyorum yani. üç dört hafta sonra Mortis'in... Ya bu da mı? Oo, inşallah. Düzgün bir şeydir o. Oh. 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 Lan ne yaptın sen? Güzel. Orada çok muhteşem bir oynama stilleri var onların. Ve çok o elmas kapmaca mıydı hiç bakmıyor ki. Hoppala. Hop hop. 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 Hoppala. Lan adam kesmedi. Hop geri sayıma geçtik. Lan beş küpüm var. Sakın ölmeyin. Sakın ölmeyin. Kaçın. Hop. Hop hop. Oo, yeah boy. Bunu kuzenim mi eklemiş? Ha, Mortis'in özelmiş. Oo, kazandık. Yeah. yüz on kupa. Mortis'i sekizinci rütbe yaptık, iyi. Şimdi ise şöyle girelim.
Gale. Snow sunny is the day. Ben Gale var yani. Ben Gale'ı çok seviyorum bu arada. En sevdiğim karakter Gale'dır. I love Gale. Colette mi? Amber, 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 Amber. Amber'ımızı alalım arkadaşlar. Amber'ımızı da takalım arkadaşlar. Hmm, Amber'lar. Ne yapıyorum? Knockout ya. Mortis var adam. Oh! Oh Edgar. Don. Abi mermim çok yavaş oluyor Allah bir. Tara. Oh Mortis, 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 Mortis. Yarın. Hoppala. Hayır ya, özel gücümü çöpe attım. Hadi Allah, Chester, Chester, Chester. Hayır ya. Oh, gaz gelmeye başladı. Mermi dol, mermi dol. Ç tek Edgar'a kaldı herhalde. Çok iyiyiz. Ben kestim. Çalıya girersek görür. Yıldız gücünü bak, süper güç. Mortiscik. Patlat bizi. Hadi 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 ya. Oo, turu çok güzel kazandılar bu. Bastık. Özel güç çok iyi. Çok güzel. Tek Edgar, Edgar değil, tek Edgar kalmamış. Hayır. Hadi Mortis. Mortis. Ya ay. Hayır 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 hayır. hayır. Sık şuna Chester. Yes, kazandık. Çok iyi. Meg. İşim P P'deydi kısmı.
İşin Pepe dediği kısmı geldi. Şimdi böcek mi mi? Tabii ki de. De. Oh, hadi yüz on kupa daha alırsam çok iyi olacak arkadaşlar. Ablamın totosu var kafamda. Meg. Anana. Ne? Oh, oh, hadi Frank. Frank. Oh. Hadi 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 hadi.
Kalktım.
Hor. Hayır. Allah. Bas. Bastım. İkiye katladım. İkiye katladım kendimi. Uç. Frank, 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 Frank. Ember, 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 Ember.
Double takedown!
Hadi kral, hadi kral. Hadi birisinin dibine gidebilsem çok iyi olacak. Bastım. Yes. Çok lan berabere gidiyoruz ha. Oo, beş dakika var. Hayır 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 hayır. Oh. Oh. Son iki, son iki kişi mi kişi? Son üç kişi. Hadi son iki kişi kazanmamızı bu arada ben şunun ağzını. Lan tarasana Colt. Hadi hadi. Oh, hayır hayır. Sakın sakın. Çek. Sonra Zafer'e bir puan. Zafer'e bir puan. Bastım. Hayvanlaştım. Kral kral. Can bastım kendime krala. Yes. Yeah, yüz on kupa daha. Ne? Kara brra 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 bere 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 bere.
Aa. Aa. Neyse. Şunun bibimizi aldık. Çok şiriniz köpeğiz biz. Oha lan. Çok hızlıymış Bibi. Ne yapıyorsun? Aa, izleniyormuş ya. Beni göremez asla buradan. Hayır. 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 Herkeste yılbaşı frengi var he. Hop. Hop. Bas koçum. Bas koçum. Bas koçum. Ana lan bu ne? Ul ulti. Bibi'nin ultisi. E işte. Lan Bibi'nin ultisini çöp attım. Nefret ettim Bibi'den. Hayır Bibi. Bibi, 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 göt Bibi, göt Bibi. Ne? Hayır lan Frank misin sen? Sen Frank misin? Hop. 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 Frank. Kaybediyoruz. O benim onların kalesine gitmem lazım. Sızdır. Hop. Hoppala. Pat. Patat. altmış üç elli yedi mi? Hoppala. Hadi. Hadi. Bizim defansa geçmemiz gerekiyor şimdi. Lan anamızı ağlattınız lan. Yes, kazanıyoruz. Yes. Acayip ballıyım bugün. Son bir defa daha bakışa çıkış yapamayabilirim.
Hmm. Ay, geldiği zaman o kadar iyi hatırlıyorum ki ya. Çok iğrençti. Neyse. Belleri kostümünü seçmediğimiz sekiz bitle oynayalım. Doğru sekiz. Orası sekiz. yedi sekiz. yedi sekiz bir. Şaka şaka. Ee, size bir defa da oyunda olmayan bu karakteri gösterelim. İyiyim böyle. İki kostümü var. Bir Magma Man, Mandy bu arada bunun ismi. Magma Mandy. yedi gün sonra gelecek. Bir de M C Mandy var. Ben şimdi normal Mandy ile oynayacağım. Brawl Pass'ten gelecek yakında. Aramızda olacak yok. Siz bu videoyu izleyip bulana kadar, izleyene kadar çoktan iki üç sezon geçmiştir ama. Hoppala. Bu arada o kadar güzel bir karakter desek yalan olur ama yine de oyunda aslında olmadığı için. Şimdi güzel. Şöyle bir odaklanabilirsem. Çok Allah, Mortis Mortis Mortis. Kurabiye pot. Hayır. Aslında seviyesi artınca mükemmel bir karakter oluyormuş, onu fark ettim. Lan o Mortis. Kaybediyoruz lan. Oha, Mortis'te dokuz var. Ama boku çıktı bu. Hadi son bir el onda da. Gerçekten mi ya? Hayır, öldürecektim. Kesmişler bizim adamlar. Ben koruyorum. Ben niye hareket etmiyorum? Hoppala. Şu Chester'la oynayan salaklar var ya. Chester'ın güzel olduğunu zannediyor. Ve gerçekten mi? Ne?
Aha lan bu ne? Da. Eksi seksen beş ya. Hadi. Kazanan kadar bir el daha gireceğim ya. Hadi bir elde kazanacağım asla. Oyuna gelme aslında bu kostüm var. Bunu da göstereyim. Hadi. Bunun sefer kazanalım. Ben ekran dönmeli olduğuna emin gibiyim. Dönmeli olsun. Dönmeli mi? Değil. Hoppala. Hayır. Hayır. Bu ne? Oo çok iyiymiş hop. Spike. Spike. Tam minik tipler nasıl acaba lan? Dur tiplerine bakacağım. Tipler nasıl? İyi mi? Aa çok şirin lan lan. Hayır aa. Lan ben ne bununla uğraşıyorum? Dal koçum. Dal kapı içi. Dal koçum. seksen sekiz indirdim ben de, çok iyi. Lan ben sen de. Aynen. İyice. Oo! Hapımı içtim. Hop. Hop hop. Hop hop. Bastır. Dal dal dal. Dal miniklerim. Yes. Çok güzel indirdik bu arada. Şu oyuna... Lan niye buraya koyamıyorum? Niye hiçbir yere sprey yazılmıyor burada? Hah. Hey. Sprey mi sıkılmış? Yo. Ya ama ya. Yüzde iki kalmış ve kazandık. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ben güzel sevdiğim bir karaktere Mandy alalım bu sefer. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir, son olarak da bir kutu açalım. Oyunda her şeyim olduğu için. Aa kaldırmışlar lan. Neyse.
Mega kutu açılmadı. Oyunda her şeyim olduğu için şimdi yani hiçbir şey çıkmayacak. Altın. Bitti. Bu kadar. Yani. Şunu da alalım bari. Altın. Bitti. Altın. Bitti. Bu kadar buradan oyunda bütün her şeyi. Hayır, unuttum ya. Bekleyin. Ha, tamam unutmuşum. Arkadaşlar pardon, onu yapınca oyun çöküyordu. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ve bye bye.